on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Haftası etkinlikleri kapsamında, Seydikemer Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından Buluta Yolculuk şiir dinletisi düzenlendi.
Esme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cennet öyle cehennem ediyorsun. Etme!
Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertti uykum dayandı.
Şiir dinletisinde öğrenciler, sevilen şiirleri seslendirirken, Seydikemer İlçe Milli Eğitim Müdürü İlkay Şumur da "Dünyanın Bütün Çiçekleri" adlı şiiri seslendirdi.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin. Ve sonra öleceğim.
Öğretmen ve öğrencilerin duygusal performansları, dinleyiciler tarafından büyük beğeni topladı.
Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir.